Cengiz Dağcı'nın Hayatı. Cengiz Dağcı 9 Mart 1919 tarihinde Kırım'ın Yalta şehrinin Gurzuf köyünde doğar. Çocukluğu kıtlık, yoksulluk, Rus emperyalizminin zulmü ve büyük baskılar altında geçer. İlkokulu köyünde, ortaokulu Akmescit'te bitirir. Kırım Pedagoji Enstitüsü 2. sınıfında iken İkinci Dünya Savaşı çıkar. 1941'de Ukrayna cephesinde Almanlara esir düşer. Almanların yenilmesi üzerine esir kampından kurtularak müttefik devletler safına sığınır. 1946'da Londra'ya yerleşir. İngiltere'deki hayatı hiç kolay olmaz. Bir taraftan yazarken en vasıfsız ve ağır işlerde çalışmak zorunda kalır. Türkçe bana anamın konuştuğu dil diyerek yazı dili olarak Türkçeyi kabul eder. Türkiye Türkçesindeki ilk kitabı 1956 yılında Varlık Yayınları tarafından yayınlanan Korkunç Yıllar'dır. Yaşar Nabi ile mektuplaşarak tanışan Dağcı, eserlerini de posta yolu ile gönderir. Soğuk Savaş şartlarının siyasi etkilerinin hissedilmesi, Sovyetler Birliği'nin sol entelijansiyası ile kurduğu ilişkiler ve fikir hayatımızdaki çatışmalar yazarı yalnızlaştırmak üzereyken Ötüken Yayınevi ile tanışır. Ötüken Yayınevi vasıtasıyla 20'den fazla kitabı Türk okuyucusuyla buluşturur. Dağcı, Türk Edebiyatı'nın büyük yazarları arasındadır. Romanlarında Kırım Türklerinin yaşadığı acıları hüzünlü ama berrak bir üslupla aksettirir. Kitapları yıllarca elden ele dolaşır. Kırım'la olan ilgisini hiçbir zaman koparmaz ve Kırım Türklerinin vatanlarına dönüşlerini anlatmayı ihmal etmez. Hatıralarında ben yalnızca Kırım'ın yazarı değilim ama Kırım'ın faciasını bütün gerçeği ve içtenliğiyle yalnız ben yazabilirdim der. Hayatının son yıllarında içerisinde bulunduğu muhitteki karakteri ele alan hikayeler de yazar. En büyük destekçisi savaş sırasında Polonya'da tanıştığı ve 1998 yılında kaybettiği kıymetli eşi Regina Hanım olur.
Aralarında Yazarlar Birliği'nin ve İLESAM'ın Yılın Yazarı, Türk Ocakları'nın Üstün Hizmet Ödülü de olmak üzere sayısız ödül alır. En son 21 Mart 2011 tarihinde Marmara Üniversitesi Türkiyat Enstitüsü tarafından düzenlenen Türk Dünyasında Zirve Şahsiyetler Cengiz Dağcı Sempozyumunda yazarlık macerası ele alan Cengiz Dağcı, 22 Eylül 2011 tarihinde Londra'nın Southfield bölgesindeki evinde saat 12.30 sıralarında maalesef vefat eder. Dağcı'nın vefatı üzerine Dışişleri Bakanı Ahmet Davutoğlu'nun Ukrayna devleti nezdinde yaptığı görüşmelerle 70 yıldır ayrı kaldığı Kırım topraklarına gömülmesi için izin ister. Dağcı'nın cenazesi 1 Ekim 2011 günü Akmescit'e 100 kilometre uzaklıktaki Yalta bölgesine bağlı Kızıltaş köyünde defnedildi.